Verilen kavramlardan kaç tanesi Hz. İsmail kıssasında geçmektedir? Zemzem geçmektedir. Hacer geçmektedir kıssada. Kudüs ve Nemrut geçmez. Kurban geçmektedir. Kabe geçmektedir ve Mekke geçmektedir. Toplam 5 tanesi Hz. İsmail kıssasında geçmektedir. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi haccın farzlarından değildir? Arafat'ta vakfe yapmak, Kabe'yi tavaf etmek, ihrama girmek haccın farzlarındandır. Fakat şeytan taşlamak haccın farzlarından değildir. Bu yüzden cevap A seçeneği. Yukarıda sözlük anlamı verilen kavram İslam'ın aşağıdaki şartlarından hangisi olabilir? Yönelmek, yürüyüş, kutsal yerleri ziyaret etmek, hepsi haccı oluşturuyor. Bunların hepsi birleştirdiğimiz zaman hac kavramını karşılıyor. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Hac ibadetini yerine getiren kişiden aşağıdakilerden hangisi yapması beklenmez? Hac ibadetini yerine getiren kişi Allah'ın emirlerine uyma konusunda daha hassas ve daha duyarlı olur. Güzel ahlaklı ve erdemli davranışlarıyla insanlara örnek olur. Kötü alışkanlıklardan uzak durur. Evet, doğru. Başına gelen üzüntü verici olaylara isyan eder. Dursun. İbadetlerini her zaman düzenli yapar. İnsanlarla iyi geçinip onlara iyi muamele eder. Ama bu B seçeneğine ulaşamayız. Başına gelen üzüntü verici olaylara isyan etmez. Tam tersi sabırlı davranmayı öğrenir. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Bu metne bakarak kurban ibadeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kurban, akıllı, ergenlik çağına girmiş, zengin olan Müslümanlara vaciptir. Hicretin ikinci yılı emredilmiş olup yaklaşmak ve yakın olmak anlamlarına gelmektedir. Peygamberimiz kurban etini üç parçaya ayırmayı, bir kısmını yoksullara, bir kısmını misafirlere, bir kısmını aile fertlerine ayırmayı tavsiye etmiştir. Kimlere vacip olduğu? Evet, burada akıllı, ergenlik çağına girmiş ve zengin olanlar diyor. Kelime anlamının ne olduğunu söylemiş. Evet. Yaklaşmak, yakın olmak anlamlarına gelir diyor. Etin ne yapılacağına, evet etin üç parçaya ayrılacağından bahsetmiş. Sevabının ne olduğundan bahsetmemiş. Bu yüzden cevabımız D seçeneği.
Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kurban, insanın Allah'a yaklaşmasına vesile olan bir ibadettir. Kurban kesilmesinde bu mana vardır. İnsan bu görevi yerine getirmekle, yani kurban kesmekle Hz. İbrahim gibi Allah'a ve onun emirlerine olan bağlılığını, gerektiğinde onun rızasını kazanmak için her fedakarlığa hazır olduğunu göstermiş olur. Bu itibarla bütün ibadetlerde olduğu gibi kurbanda da iyi niyet esastır. Kurban Allah'a teslimiyetin bir göstergesidir. Burada onun rızasını kazanmak için her fedakarlığa hazır olduğunu. Teslimiyetinin göstergesi. Kurban ibadeti vacip. Bununla ilgili bir şeyden bahsetmedi. Kurban ibadeti insanın iyi niyetinin bir göstergesidir. İyi niyet esastır diyor burada. Buradan ulaştık. İnsan kurban vesilesiyle Allah'a yakınlaşır. Evet, ondan da bahsediyor burada. Onun rızasını kazanmak için her fedakarlığa hazır olduğunu gösterir. Allah'a yaklaşması buradan ulaşabiliriz. Fakat B seçeneğine ulaşamadığımız için cevap B seçeneği. Verilen maddelerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Müslüman olmak, akıllı olmak, ergenlik çağına gelmiş bulunmak, hür olmak, nisap miktarı mal veya paraya sahip olmak. Bunlar kurban kesmekle yükümlü olan kişilerde aranan özelliklerdir. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Belirtilen duygu ve düşüncede olan bir kişiden hangisini yapması beklenmez? Hac ile kendini muhteşem bir kalabalığın içinde bulan insan, Allah'ın huzuruna çıkacağı günü, mahşer gününü hatırlar, bu duygu ve düşüncelerle o gün verilecek hesabı düşünür. Hatalarını düzeltmeye çalışması beklenir. Allah'ın verdiği nimetlere şükretmesi beklenir. Dünyaya bir kere geleceği düşüncesiyle yaşaması bunların zaten tam tersidir şu ikisinin. İyilik ve kötülüklerin karşılıksız olmayacağını bilmesi, bu da olur. Fakat C seçeneğine ulaşamayız. Dünyaya bir kere gelineceği düşüncesiyle yaşamak yanlış bir düşüncedir. Zaten bu paragraftan da çıkartamayız. Doğru cevabımız C seçeneği.